Merhaba arkadaşlar. Bu, şimdiki videomuzda şey çekeceğiz. Hmm, İnternette çok fazla şekilde eksik veya yanlış bilgi olarak nitelendireceğim. Bu kuşlarda, kafes kuşlarında da görünen açık ayak, çarpık ayak olarak nitelendirilen ayakların açılması olayı var. Kafes kuşlarında bunun sebebi muhabbet kuşlarında çok görülür. Çünkü sert zemine yavrular ve düz zemine yavruladığı için yavruların tutunacak yeri olmayarak ayakları birbirinden ayrılır. Ee, ve şeylerde denk geliyor arkadaşlar bu olay. Kuluçka makinesinde olan civcivlerde genelde denk geliyor. Bunun da önüne nasıl geçebiliriz? Aslında çıkıma aldığımız yere bir bez sersek yeni doğan civciv ayaklarını o beze tutturarak açılmasını engeller. Ama ben maalesef onu yapmadım. Ve iki tane civcivin birinin iki ayağı birden açık, birinin ise bir ayağı yana doğru açık. Onun için ikisine birden aynı işlemi yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bu şekilde bir pipeti alıyoruz. Bunu şöyle yaklaşık bir santim kadar kesiyoruz. Bu kıyılarının e, kesici özelliğini almak için şu şekilde çakmakla yakıyoruz. Buralar biraz ovalleşmiş oluyor. Onun dışında bir de bu tarafı aynını yapıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Bu şekilde bir ipi alıyoruz. Şu ayar iyidir. Şuradan bir düğüm atıyorum. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra pipetin ortasından geçiriyorum arkadaşlar.
Bu biraz, hayır aslında ideal oldu. Şimdi şu şekilde alıyorum. Şu şekilde geçirdikten sonra düğüm yerini pipetin ortasına alıyorum. Herhangi bir yere takılma olmasın diye. Görüntümüz aynen bu oluyor. Umarım videoyu tek çekiyorum. Bir sorun yaşamıyordur video. Bu birincisi olarak ayarladım. Aynısını bir tane daha hazırlıyorum hemen. Şuradan bir tane daha kestim. Şu şekilde tekrar. Evet. Şu şekilde iki tane hazırladık. Bunları şimdi civcivlerimize takmaya gidelim. Videonun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, civcivimizin birisi bu. Şu ayağını maalesef çok açıyor. Görmüş olduğunuz gibi toparlayamıyor. Birimiz bu. Hemen bunu ayarlayacağız. Onun dışında başka bir sorunumuz yok. Değil mi? Yakışıklı. Evet. Hemen bunu nasıl ayarlayabiliriz? Şuradan şu şekilde bizi çekebiliyor musun sen? Evet. Buradan. Hayır, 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 hayır. Hoppa. Şu bir. İki.
Evet. Şu şekilde bir gün kadar kalacak bunlar. Ondan sonra civciv toparlamış olacak. Bu biraz şey olmuş. Bunu biraz daha ufaltabiliriz. Ama şu anda evet. Bakın mesela deminki kadar yaymıyor yürürken. Biliyor musunuz? Hemen altına çekebiliyor. İkinci civcivimiz de bu arkadaşlar. Dünden bu yana maalesef toparlayamadı kendini. Şimdi buna da aynı işlemi yapacağız. Yoksa ayaklanamıyor görmüş olduğunuz gibi. Maalesef tekrar bir sonraki aparatı da buna bağlayacağız. Evet. Gel bakalım yakışıklı. Hayır hayır hayır. Burada güzel depiniyorsun ama yürümeye gelince yoksun bakıyorum da. Hemen şuradan şöyle. Hoppa. Şu bir. Hayır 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 hayır. Evet. Şu anda ayaklarını biraz daha düzgün yakın tutmaya başladı. Ama bunları ben biraz geniş yapmışım herhalde. Biraz da sıkacağım ama görmüş olduğunuz gibi bununla bile daha rahat dik durmaya başladılar. Biraz daha bunları sıksak iyi olacak.
Konuyu anladınız. Şu şekilde takıyoruz ve bunu yirmi dört saat bekletmemiz yeterli oluyor. Şu an için dediğim gibi biz bunu biraz geniş yapmışız. Hemen biraz daha daraltıp ondan sonra tekrar takacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer paylaştığım videoların yarayışlı ve önemli olduğunu düşünüyorsanız lütfen bana destek olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şu kara şey bacakları açıldığı için ayakta duramayan civciydi. Artık ayağa kalktı. Öbür ikisi öbür tarafta olan ikili. Şunlar ilk çıkanlar. Şu ortadaki büyükle şunların arasında dört gün veya beş gün mü var? üç dört gün var. Aynı zaman gir, girdiler kuluçka makinesine ama o on dokuzuncu gün çıktı. Şunlar on, yirmi dördüncü gün çıktı. Şu anda uyku modundalar. Karınları doydu. Evet, hala da, da ayakları kullanırken biraz denge problemimiz var. Burada gazete kağıdı seriliydi. Onda yine ayakları sağa sola açılıyor. Çok dirayetli duramıyor diye. Altına birkaç gün daha bez sereceğim. Ondan sonra ayaklarını iyice e, daha rahat kullanmaya başlar. Bu şekilde öbür ayağı açılan kuşumuz hasta. Bugün bir halsizlik, kafa yer kaldıramıyor, bir tuhaf. Onu hala bunlardan ayırdık. O tarafta duruyor. Bakalım inşallah yarına da o düzelmiş olur.